Evet, burada da bir termometre görüyoruz. Şu anda 1 dereceyi gösteriyor. Ve biz Svalbard'dan çıkıyoruz. Görüyorsunuz havayı, lapa lapa kar yağıyor. İnanılmaz derecede hızlı değişiyor hava durumu. Biraz önce yıldızları görebiliyorduk. Bulutsuzdu ama şimdi lapa lapa kar yağıyor ve biz de biraz keyfini çıkaracağız. Bazı binalarda bilim üslerini görmek mümkün. Şurada çatıda mesela meteoroloji, küçük bir meteoroloji istasyonu var. Çoğu ülkenin bilimsel araştırmalarını yaptığı Svalbard'da Türkiye'nin de çalışmaları bulunuyor. Mini laboratuvarlara rastlamak mümkün.